Bu kadar kolay olmamalı ya. Ben ne anlatıyorum? Ben O Ne Diyor'dayız şu anda biz. Biraz küfürlüdür programımız ama merak etmeyin. Bip koyuyoruz küfre. Mesela ya. Mesela ananın a**ına çınar ağacı diker, gölgesinde bacını s**erim. O Ne Diyor'daki ilk program çok güzel çünkü para alarak yaptığımız ilk program bu. Benimle ilgili bilmek istediğiniz bir şey varsa ki bilmek isteyeceğinizi hiç zannetmiyorum. Daha önce abone olmuşsun O Ne Diyor'ya. Büyük ihtimalle test mi çözdün, beyin ponçiklemesi mi izledin ya da kadın erkeğe neden böyle yapmış videosu mu izledin? Ne yaptın bir şekilde O Ne Diyor'ya, değil mi? O Ne Diyor'ya neden abone oluyorlar? Ne yayınlıyorsunuz siz? İçerik. İçerik. Böyle güzel. Biz de içerik. <laughs> Çok kötüydü gerçekten. Şu an O Ne Diyor'dan kovulduk. Dediğim gibi O Ne Diyor ile yaptığım anlaşmada ilk 3 kuralı ben yazdım. 1. Baloncuk sesi yapmam. 2. Ondan geri saymam. 3. Kadınlara övmem. YouTube'un ilk içerik platformu bu arada. Abone olan siz saygın müthiş izleyiciler. Bunun için bana para verecekler mi amına koyayım? Beni tanımak zorunda değilsiniz, sevmek zorunda değilsiniz, huylarımı bilmek zorunda değilsiniz ama ben hepinizin huylarını biliyorum. Merak etmeyin, o bende. Ve şu hayatta 3 şeyi çok severim sayın O Ne Diyor izleyenleri ve siz o üçünden biri değilsiniz. Başlayalım. Hasta olmak çok kötü bir şey. Ben şimdi görüyorum. Kış geldi. Arabanın camını açmış, kolunu çıkartmış. Bizim Arzor Popi Arda. Üstü açık araba. Görmemişin oğlu olmuş, tutmuş, çükünü kopartmış. Arabanın üstünü açmışlar. Hepsine mont, bere. <laughs> Bir de böyle ona hikaye çekiyorlar onu göstermek için. Allah'ım. Bir şey söyleyecek hikayede, güya kendini çekecek. Kendi yok. Gökyüzünü çekiyor. Bu kekoların hepsi hasta oluyor sonra. Bu tür keko arkadaşlarınız varsa o hastalık size de yapışıyor. Baloncuk çıkıyor burnundan. Konuşma baloncuğu çıkar ya karikatürlerde. Bunların konuşması burnundan böyle. Baloncuk çıkıyor, burada yazıyor. Abi hasta oldum. Hasta olup bana niye geliyorsun ya? Şöyle bir gelenek vardır. Hastayım, çok öpmeyeyim. Çok öpmeyeyim neyse. Az biraz öpüp gideceğim falan. Saçma bir şey gerçekten. Hasta oldum öpmeyeyim diye bir kural var. Bu kural artık uymuyorlar. Gelmiş beni öpüyor böyle. Abi ağzının içine atsana bir öksüreyim oraya. Şu içeride diyor ki çok kötüyüm. Ne oldu? Hastayım. Az önce beni öptün piç. Ne? Çok acımasız bir hareket değil mi? Ne? O kadar işe yarıyor ki karşı tarafın seni dinlemesi ve sana kitlenmesi için gereken iki tane hareket var. Ankara konserimiz sonrası